Sadece Allah'tan istemek bu kadar zor mu? Öyle el açıp doğrudan Allah'a dua etmez bizim insanımız. Allah'la arasının uzak olduğunu sanır. Aracıya ihtiyaç duyar bizim insanımız. Yıldız kayar, dilek tutar. Ağaca, türbeye çaput bağlar, kısmetini öyle arar. Yatıra mum diker, çocuk umar. Havuza para atar, işini gücünü rızkını orada arar. İmtihanı kazanayım der, ağzına okunmuş şeker atar. Korusun diye boynuna muska takar. Bir de üstüne kendine bile faydası olmayan ölülerden medet umar. Şifa olsun der, kurşun döktürür. Bereket getirsin der, dükkanına karınca duası asar. Kem gözlerden sakınmak için nazar boncuğu takar. Kutbunun eteğini öper, gavsının önünde diz çöker, kilometrelerce uzaktaki şeyhinden himmet diler. Hocasını aracı yapar, hurafeden hurafeye koşar, kırk takla atar da, sadece Allah'a sığınıp yakaramaz bir türlü.
Kullarım sana beni sorarlarsa, şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar.